Maalesef, maalesef üzülerek bunu söylüyorum. İnsanlarımız, Müslümanlarımız kandırılıyor. Uyutuluyor. Uyutuluyor. Efendim, bir ileti alıyorum. İleti. İletide e, şöyle söylüyor kişi. Hocam, ben bir kutup tanıyorum. Kutup. O da Adıyaman'daki falancı şahıs. Bu kutup. Sen de kutubum dedin diyorsun. Bir zaman da iki kutup olmaz, benim buna aklım ermiyor diyorsun. Diyor yani bunu. Şimdi insanlar, insanlar yerini bildirdiği zaman yerini, o yere layık bir insanın olması lazım. O yere layık bir insan olacak. O da kelamlarıyla ve fiili icraatlarıyla bunu ispatlayacak. Öyle boş kelimelerle değil. Şimdi biz o delikanlıya, bizi dinliyorlar herhalde, ee, buradan sesleniyoruz o delikanlıya. Diyoruz ki, güzel Kur'an-ı Kerim'i kıraatla okumak kutup değildir. Güzel Kur'an-ı Kerim'i okuyan insanlar, güzel sesle okuyanlar da kutup değildir. Çok insanlar güzel sesle okuyorlar, kıraatla okuyorlar. Namaz kıldıran imamlar da kutup değildir. Çünkü birçok imamlar var. Hepsi namaz, hepsi namaz kıldırıyor. Kutubun işaretleri var. Kutup, dindeki birlik ve beraberlik zincirini kırıp da arasına hurafaları sokan ve dini dejenere etmek için birbirinden koparan kelimelerdeki hurafaları temizler, temizler, ayetleri birbiriyle pekiştirerek dini İslam'ın idamesini sağlar. Kutup. Kutup, peygamber varisidir. Peygamber varisi. Nasıl ki peygamberler insanların arasına girer, onlarla diyalog kurar, onlara hakkı anlatır. Allah'a eş koşulmamasını, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını insanlara bildirir ve ayetlerle hakkı tebliğ eder. Kutup bu. Peki, Böyle bir e, mevkiye sahip olamayan bir insan, yanlış açılmış beş yüz küsür ayetlerle hükümlü olup da, insanlara arasına girip de hakkı da söyleyip söylemeyen bir insan, talebelerinden bir habersiz olan bir insan nasıl kutup olur? Ben demiyorum kötü bir adamdır, haşa, Allah muhafaza. Kimseyi kötülemiyorum. Herkesin iyiliği ve kötülüğü Allah'ın elinde. Ama bir insana şahsen ben kutup olmasam da bana deseler ki sen kutupsun, git işine derim ona. Ona sen işine git derim. Git kutupsa kutubu ara. Ama bana verilen bir vazife var. Hem de Rabbim tarafından. Bunun da ispatı var. Kur'an-ı Kerim'in altı bin küsur ayetini, altı bin üç yüz küsur ayetini hiçbir tarafa bakmamaksızın Rabbimin tasavvufla ve batın olarak verdiği ilimle yazılan bir kitap. Bir kitap. Ve size de burada oturuyorum. Allah ve Resulünü ve ayetleri pekiştirerek anlatıyorum. Ayrıca rahat durmuyorum. Bütün dünyaya sesimi duyurmaya çalışıyorum. Rabbimin bana verdiği bir ilmi anlatmaya çalışıyorum. Vazifemi yerine getirmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi bu durumda kişiler kutbun kim olduğuna güzel karar verirler. Kur'an-ı Kerim'de beş yüz aşkın yanlış çıktı. Mealde. Mealde. Kur'an ayetlerine değil haşa. Allah Teala eksik sıfatlardan münezzehtir. Ama açarken Allah Teala'ya sıfatlamışlar. beş yüzün üstünde bu ayetlerle kendi kafalarına göre hüküm verenler ve bu şekilde birbirlerini irşad etmeye kalkanlar, bu durumda dine hurefalar girip de hurefalarla hükümlenenler, herkes herkes kendi aklına göre efendim fetva verip de Osman Batır evladımızın gibi bize anlattığı hocaların kelamıyla dini İslam'ı dejenere etmeye kalkanlar ve hakkı anlatıyorum diye boyundan büyük küfre girenler arttıkça artıyor. Biz de bunları temizliyoruz. Vazifemiz o. Evet. Demek ki kutbun vazifesi nasılmış anlattım size. Kutup neymiş? Kutup, dindeki batılları temizlemek, Allah'ın ayetlerini birbiriyle pekiştirmek, insanlara Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını, şirk o Allah'a eş koşanların, Allah'a eş isnat edenlerin şirke girdiklerini efendim anlatmak ve onlara bütün dünyaya hakkı tevdi etmek, bütün dünyaya, yalnız Müslümanlara değil. Bu şekilde Allah ve Resulünü sevdirmek, dini pekiştirmek, kıyamete kadar Allah'ın nurunu ayeti kerimede tamamlayan ayet, ayeti kerimesine göre efendim bu kişiler Rabbimizin bildirdiği kadarıyla onlar hakkı yeryüzünde anlatarak dini İslam'ı kıyamete kadar yaşatmak vazifeleri içerisinde ve ömürleri içerisinde vazifelerini ifa etmektir. Bu bakımdan yerinde oturanlar, yanlışlıklarla hükümlenenler, kendi birçok İslam sitelerinde Allah'ın ayetlerine ters tutacak şekilde yazılar yazılanlar, yazdıranlar yahut yazanlar, birçok şekilde evlatlarımızın da anlattığı gibi hurefalarla dolu siteleri, site yazılarına böyle hurefalar e, yüklemek, e, bu şekilde insanları da hurefalarla beyinlerini doldurduğu takdirde bu insanlar nasıl onlar kutup olabiliyorlar ben anlayamıyorum. Kutup deyip geçme. Her yüz senede, her iki yüz senede bir gelen kişidir bu. Ve dinden batılları temizleyen kişidir bu. Dinden batılları, hurefaları temizleyen kişidir bu. Kur'an ayetleri çok ince. Ancak hikmetle çözülecek olan ayetler, hikmetle. Biz kime ilim verirsek ona hikmet veririz dedik. O hikmetle o ayetleri anlayan kişilerin, Rabbimizin vazifeli kıldığı kişilerin işidir bu. Evet. Herhalde o evladımız da bizi dinliyorsa